Herkese merhaba. Bugün size Bursa İznik Kutluca Köyü'nden sesleniyorum. Kutluca Köyü Kocaeli ile Bursa'nın tam sınırında yer alan bir köy ve inanılmaz bir doğaya sahip. İznik'e 29 kilometre, İstanbul'a 150 kilometre mesafede. Her tarafı ormanlarla çevrili. Karın en son kalktığı yerlerden bir tanesi. Hatta buraya gelirken kar vardı. Burada çok güzel bir arsa portföyümüz var. Bu arsa portföyümüzde hem ev yapabilirsiniz, hem tarımla uğraşabilirsiniz, çeşitli faaliyetler gösterebilirsiniz. Bir oksijen deposu içerisindeyiz. Adeta bir oksijen çadırındayız. Kuş sesleriyle doğanın sesi bizimle birlikte. Drone çekimimizi yaptık. 360 çekimimizi yaptık. Size hem portföylerimizle ilgili hem bulunduğu bölgeyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Sevgiler, görüşmek dileğiyle. Serhat Yetimoğlu.